Fantastik Oyuncu'dan hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapıyoruz? Bugün arkadaşlar gördüğünüz üzere Minecraft oynayacağız. Bu evi nasıl yaptım şu an çok sinirliyim, ciddiyim, çok fenayım. Bundan önce arkadaşlar daha 3 video çektim bu evin yapılışları ile ilgili. Zamana zaten evet tanıyacaksınız, şurada madenler falan var. Burada işte gördüğünüz üzere bunlar var. Evle çok uğraştım arkadaşlar. 3 bölüm çektim. Sırf bu akşam uğraştım. Hatta bunları topladım ev için. 3 tane diamond buldum. Şans eseri. İşte burada bunlar var. Böyle. İşte akşam oldu sabah oldu anca şuradan işte bu demirlerle bunları yaptım. Bir şeyden zombiden oltalar düştü. Onları birleştirerek yeni bir tane olta yaptım. Yani arkadaşlar çok şey yaptım. Ama bir baktım o Mobizen ne oluyorsa anca şeyde böyle videoda ya sesimi kaydetmemiş ya videonun yarısında kesilmiş. <clears throat> Yani bütün videoları sildim. Şu anda bu inşallah ki inşallah kaydediyordur. Hatta bir dakika. Hatta şöyle ben bir daha bir emin olmak için şunları falan da bir kontrol edeyim. Arkadaşlar videoyu durduracağım, sonra geri geleceğim. Evet arkadaşlar tamam. Kaydettiğime eminmişim. Daha öncekilerde hiç yani ben üst üste hiç videoları takmadan devam ediyordum. Hiç böyle takmadan geçiyordum. Ben işte hızlıca size buraları bir göstereyim arkadaşlar. Aşağıda işte balık tutma yerim var gördüğünüz üzere. Ama benim yemeğe ihtiyacım var. Ve orada bir tane koyun gördüm. Ha bir de yatağa ihtiyacım var. Yatakta yapmadık da. Yani ben o 3 bölümde sadece arkadaşlar şeyle uğraştım. Evin yapımıyla uğraştım. O koyun nerede bu arada? Az önce görmüştüm. Aa, orada var. Hadi lan. Aa, dur. Shift'e tıklamışım ben de diyorum. Hayır, hayır. Oh yeah. İki tane de belki günümüz var artık. Yapabilirim.
Arkadaşlar bunları nasıl yaptım derseniz evden yani şu taşları full kırdım. Hatta şu an hiç taşım yok hani. O kadar diyeyim size arkadaşlar. Hiç taşım kalmadı şu an. Birkaç tane şuradan toplayacağım. 10 tane yapalım. Aa, yalnız ben bir şey yapmayı unuttum arkadaşlar. Eve ocak yapmayı unuttum. Yani sonradan aklıma geldi. Arkadaşlar şu anda ciddi ciddi bir sorunumuz var. Bizim hemen şu kapıyı açar mısın? Kapıyı açmıyor. Bizim arkadaşlar ciddi ciddi bir ocak yapmamız lazım. Hemen 1, 2, 3, 4 ne varsa yap işte ya. Kaç tane varsa. Koy şuna şunları. Abi kömürleri yukarıda unuttum. İşin yoksa git bir saat. Şu kömürlerin yukarıda olması çok kötü bir şey. Ama bu yani bir tek burada güzel bulabildim yani. Arkadaşlar ölüyorum. Bir de arkadaşlar videoyu lütfen beğenmeyi unutmayın. Yani gecenin şu an kaçı? Hatta şuradan bakayım. 22.05. Tamamdır, onlar pis. Oh, kafamı vurdum. Şu anda 22.06 arkadaşlar. Yani gecenin kaçında video çekiyorum sizin için. İnsaf. Yani. Pişmiş ama zaten. Ye şunları ya. Nefesimiz kokuyor açlıktan. Arkadaşlar yalnız bu böyle olmayacak. Ve bizim de bir de şöyle bir şey yapmamız lazım. Dur ya. Bir ara arkadaşlar hatırlatın da bana, eğer yapmazsam şuraya bir merdiven yapacağım. Ufak bir merdiven koyacağım oraya.
Ve arkadaşlar bir dakika, ben bir şeye bakmak istiyorum. Oyun şu an easy'de. Kolayda. O zaman ben nasıl bu kadar hızlı acıkıyorum? Demek ki neymiş? Yanımızda yemekle gelecekmiş. Görür müsün? Hop o o. İşte arkadaşlar şu anda sıçtığımızın ilanı. Gördüğünüz üzere güneş batıyor. Yaratıklar spawn olacak birazdan. Ve aha üçüncü günü de bulduk. Şimdi arkadaşlar tapagaz. Tapagaz gitmemiz lazım. Şu anda şeyden girmeye çalışıyorum. Bu hayır. Ya hayır. Arkadaşlar kaldım burada. Aha geçtim. Oh. Ödüm bokuma karıştı açıkçası yani. Aa bak bak bak. Görüyor musun? Direkt 3 tane creeper. Direkt yani ya. Af yok direkt. Sen bokumu ye diye girdiler adam bize. Of arkadaşlar. Ah. İç çektim şu an ya. Acı çekiyoruz. Ah 20 tane tahta. Ah, tamam bundan bir tane yap. Sonra şuraya bir tane chest yapacağım arkadaşlar. İşte tahtaydı, yemekti falan filan da. Onları içine koyacağım. Sonra şimdi şu yatağımız için güzel bir yer beğenelim. Hemen. Şöyle. Tamam şurası uygun. Arkadaşlar sonra burada gördüğünüz üzere bir yer var demeye kalmadan. İçeriği hiç göremiyorum. O bir dakika bir dakika. Şurada arkadaşlar gördüğünüz gibi çöplük var. O lavı bu arada game mode'dan aldım. Bunu da söylemiş olayım. Suyu kendim aldım. Kendim buldum yani.
Ben ne yapacaktım? Bir şey yapacaktım şuradan. Aa, dur. Buradan bir şey alacaktım ama. Neyse. Aa dur, hatırladım. Ya of, ben niye böyleyim ya? Bir dakika arkadaşlar, şu anda sesim çok iğrenç gelebilir çünkü ya bilmiyorum. Herhalde şimdi büyüyorum ya, benim sesim bir değişik oldu böyle mü falan, böyle acayip bir ses var. Yani öyle arkadaşlar. <laughs> Ben buraya ne almaya geldim? Chestlere bakarsam hatırlarım. Hatırladım. Biz buraya bunları almaya geldik. Ya bir de gençler. Gel lan, sıkıyorsa oksuz gel. Ha? Yiyorsa. Hadi. Hadi. Yiyorsa oksuz gel. Velet. Gel. Şunları toplayıp aha da yaptım. Ben bunu niçin aldım yine? Ya gecenin bir yarısı videom çekilir ya. Astroloji. Bir dakika. Oh. Yemin ediyorum zombi geliyor sandım, korktum. Şimdi arkadaşlar yatalım. Uyu. Evet, uyandık. Selamünaleyküm, hayırlı işler. Şimdi çok kutsal bir görev yapmaya gidiyoruz. Ya şuraları ah gerizekalı. Salak. At kafası mal gibi öldü. Ha bakın şurada demirler var. Arkadaşlar bu arada ben evi böyle bir dağın içine yaptım gördüğünüz üzere. O dağı da zaten buradan gördüm. Bakın. Şu dağın ortasına yaptım arkadaşlar. Ufaktan oydum. Ufaktan işte. Oradan buradan şekil verdim derken.
Şunu yapmayı çok seviyorum. Bu hareketi yapmayı çok seviyorum. Bir dakika. Az sıçtık. Bir de ben bir şey merak ettim. Burada niye bu kadar çok çakıl taşı var? Ha? Gel de açıkla bunu bana. Oha ama. Yu arkadaşlar, oraya o nasıl çıktı ya? Onu ben yapamıyorum. Sen nasıl çıktın oraya? Yalnız burada sürekli koyunlar spawn oluyor. Bir sürü koyun var ve bir boka yaramıyor. Keşke bunu da 1.8 gibi yapsalar. Çünkü 1.8'de koyunlardan şey çıkıyor ya. Of, atla aşağı, of ya. Uğraşamayacağım sizinle. Aa, ölmüş. Allah senin. Bende nasıl bir göz var? Şunu Wither iskelet kafası olarak gördüm uzaktan. Ben tam bir malım. Orada ne var? Aa! Aa! Şimdi bir dakika, güneş nerede? Tam tepede. Hatta tam tepede değil. Şurada. Böyle gidiyor desek. Evet bak. Koştura koştura. Şu anda bildiğin yani. Allah'tan uyumuşuz. Yoksa ta nerede doğacaktım? Keşke şey yapmadan önce ölme, yani oradan atlamadan önce canımın kaç olduğuna baksaymış. Keşke. Ben nereden atladım şimdi ya? Galiba buradan. Ve eşyalarım nerede? Abi galiba bug oldu. İşte şimdi sıçtığımızın göstergesidir. Aa, burada hepsi. Oh, topla. Ve arkadaşlar ben size bunları da göstermeyi unuttum. O diamondları bulmuştum ya. İşte o diamondlar daha fazlaydı. Ancak ben onlardan bu zırhları yaptım işte. Şunları giy.
Orayı kontrol edecek vaktimiz var. Evde chest, ay, envanter düzenlemesi yapacağım. Hı hı. This my shit. Şunları da alalım. Şimdi koş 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 koş. Oh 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 yavrum kuzum, hayırlı olsun. Biz oraya giremeyiz. Hadi gidelim. Ya böyle şunu takmayı da hiç sevmiyorum. Siyah lan. Önümü göremiyorum anasını satayım. Aha daldım. Astroloji. Bir de arkadaşlar. Aha bir dakika. Aha tamam. Arkadaşlar şunu da duyurayım. Kafa Topu serimiz başladı. İlk 3 bölümünü yükledim. Çok güzel bir seri oluyor. İşte gerek arkadaşlarla gerek tek başıma. Çok güzel bir seriye başladık. Abi ne kadar zenginim. Stone Brick'le çıkıyorum ama. İçimden küfür ettim. Çok zekiyim. Bir dakika. Buna böyle çok güzel bir yer bulmam lazım. O da burası. Dur koyabilirsem. Niye konulmadığını hatırlıyorum. Pumpkinler. Böyle koyulur. İşte böyle. Şimdi hemen envanterimizi düzenleyelim arkadaşlar. Ben oh dur. Envanter düzenleme işini çok uzun yapıyorum. Orada videoyu durdurayım. Hemen geliyorum arkadaşlar. Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Videoya yine hepinize tekrardan diye girdim. Envanteri gördüğünüz üzere düzenledim. Hemen şurada. Burada etimi pişiriyorum. Hatta pişmiş. Hemen alalım. Ve o arkadaşlar ya bugün hiç video, ya bugünlerde hiç video çekecek havamda değilim. Sesim çok iğrenç. Okulda böyle konuşmuyorum aslında. Okulda daha fazla bağırarak konuştuğumuz için <clears throat> sesim inceliyor arkadaşlar. Bakın bağırmaya başladım, nasıl sesim inceliyor fark ettiniz mi?
Ev. Woo. Ama böyle sesimi kıstım mı işte. Yani sesim bir değişiyor. Şuna bak. Borazan gibi. Yapacağınız işi. Yani lütfen yorumlara sesini edeyim falan yazmayın. Ya, bu da can sıkıntısı işte. Stone brick bitince bunu buraya koymak zorunda kaldım. O kadar çok taş toplayamadım bunları yapacak kadar. Hatta buraları falan böyle kamufle ettim buraya. Gözünüze çarpmaz diye ama ben bilerek gösterdim. Uf. Yani burası bildiğin arkadaşlar dağdı. Bunu da size söylemiş oldum. Bildiğin bir dağdı burası böyle. Hatta bir dakika. Şunu gösterelim yani burası bildiğim böyle bir dağdı. Ortasından böyle yarık geçmiş bir dağdı. Ama yarık küçüktü. Yarığı ben böyle büyüttüm. Böyle bu hale getirdim yarığı. Ondan sonra etrafını kaplayarak o taşlarla falan bunları yaparak bu hale getirdim. Ve o sırada arkadaşlar çok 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 derecede öldüm yani bol bol. Çok manyak derecede öldüm yani o sıra. Huh. Şimdi şunu bir dakika, bir dakika. Hadi. Gerizekalı. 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 Astroloji. Ölmedim. Ölmedim. Bugün de ölmedim. <clears throat> Ölüyordum. Ve arkadaşlar ben videoyu burada bitireceğim. Yani 20 dakikalık bir video oldu. Biraz kısa biliyorum. Ama arkadaşlar yani şu anda yani ilk başlarda arkadaşlar bunu açıklayayım. İlk başlarda Minecraft'ta yapacak hiçbir şey olmaz. Ve yorumlara şunu yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Eğer Minecraft'ta bir şey yapmamı istiyorsanız yani. Bu Minecraft'ta bir şey yapmamı istiyorsanız. Bu arada şunları da game mode'dan aldım. Bunları da söyleyeyim. Minecraft'ta bir şey yapmamı istiyorsanız mesela git çiftlik yap derseniz şurada şuraya böyle küçük bir şey yaptım. Git çiftlik yap falan derseniz hani ben giderim çiftlik yaparım. Mesela zombi farmı yap. Giderim zombi farmı yaparım. Bana fikirlerle gelin arkadaşlar. Ah. Bu da sıçtığımızın göstergesi.
Ah, sesli anlatım verdim sana. Dediğim gibi arkadaşlar, bir şey yapmamı istiyorsanız Minecraft'ımda, eğer Minecraft PE'de yapılabilecek bir şeyse bana bunu yazın. Ben bunu giderim en iyisini araştırırım. Kendi yapabileceğim yöntemlerle kendime bir yöntem bulup yaparım arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan videoyu beğenme tuşuna basmayı unutmayın ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yani dediğim gibi aklınıza takılan Minecraft'la ilgili bir şey varsa bana sorabilirsiniz. Eğer biliyorsam size cevaplayabilirim. Ondan sonra yani elimde olan oynayabileceğim oyunlar varsa bunları da bana yazabilirsiniz ki yani GTA 5, GTA 5 derseniz yani belki gelebilir. Çünkü şu anda ben bilgisayara arkadaşlar crackli bir GTA 5 indiriyorum. GTA o yani o crackli GTA 5'i bitirdikten sonra hakiki GTA 5 alacağım. Ona da online mod kurup online'a gireceğim arkadaşlar. O şekilde olacak. Yani GTA 5 belki yakın zamanda gelebilir. Şu anda kurduğum crackli GTA 5 yani anlamadım ben tam olarak. Kaç gündür kurulamadı. Virüs müdür artık nedir bilmiyorum. Hadi bakalım, inşallah yapacağız arkadaşlar. Neyse, dediğim gibi bugünlük bu kadardı. Videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Görüşürüz.